L'Oreal Paris sunar. Yeni Imediya komple boya bakım seti. L'Oreal'den.
Saçımdaki beyazları tümüyle unuttum. Şimdi Imediya ile peroksit tablet kullanmadan saçımı kolayca boyuyorum. Imediya saçımdaki beyazları tamamen kapatıyor, bakımını yapıyor. Imediya ile saçım parlak, yumuşak, hep düşlediğim gibi sağlıklı, çok güzel. Üstelik verdiği doğal rengi uzun süre koruyor.
Mükemmel renk kalitesiyle beyaz saçları tamamıyla kapatır. Yeni Imediya komple boya bakım seti. L'Oreal'den.
Yumoş'tan şimdi tüm çamaşırlarınızı mis gibi yumuşacık yapan, üstelik cildinize de özen gösteren yeni bir yumuşatıcı. Yeni Yumoş Sensitif dermatolojik olarak test edilmiştir. Rengi saf beyazdır. Yumuşaklığı cildiniz için bile yeterince nazik. Yeni Yumoş Sensitif.
Şimdi yeni bir margarin var. Mısır özü formüllü Yayla Soft. Hem sağlıklı hem lezzetli. Bakalım uzmanlar ne düşünüyor?
Yayla Soft, mısır özü formüllü vitaminli. Yani çok sağlıklı.
Yayla Soft'un lezzeti harika. Bol sütlü de ondan. Yayla Soft. Hem sağlıklı hem lezzetli.
Ben beyaza beyaz demem, duru beyaz olmayınca.
Şimdi saçlarım eskisinden daha sağlıklı görünüyor çünkü harika bir şey öğrendim. Bu güzelim çiçek can kaynağı kökünden ucuna kadar yeterli besin almazsa sağlıksızlaşır. Tıpkı saçımız gibi. İşte bunun için Pantene Pro ve ikisi bir arada yenilendi. Yeni Pantene'in içeriği ekstra provitaminle zenginleştirildi. Panten'deki provitamin B5 saçlara derinlemesine işleyip can kaynağı kökünden en ucuna kadar besliyor. Pantene saçı güçlendiriyor, çok sağlıklı, çok parlak bir görünüm kazandırıyor. Tıpkı bu güzelim çiçek gibi.
Ekstra provitaminli yeni Pantene Pro V. Sağlıklı ve parlak görünmesi için saçınızı can kaynağından ucuna kadar besleyin.
Saçınıza hak ettiği bakımı gösterin.
Arkadaşlarımız bize düğün hediyesi olarak Beko çamaşır makinesi aldılar. Bugünden beri Omomatik kullanıyorum. Omomatik'i hiçbir şeyle değişmem.
Bir değil, iki değil. Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen tüm otomatik çamaşır makinesi üreticileri Omomatik'i tavsiye ediyor. Büyük Omomatik, büyük temizlik. Test edildi, onaylandı.
Güzel bir kup bardağı değil mi? Kartdor size hediye ediyor. İstediğiniz çeşit 2,5 veya 1 litre Kartdor alın, hediyenizi anında alın. Nefis bir lezzet ayrıcalığı. Gelin de bardakları çoğaltmayın.
Aa!
O ne? Şişe uçuyor.
Çocuklar sofraya.
En sevdiğim yemek. Çok güzel olmuş. Olamaz. Bu evde her şey uçuyor. Bana bir şeyler oluyor.
Yudum. Bu hafifliğin başka bir nedeni olabilir mi?
Ne çok bulaşık.
Hayatta başa çıkamayız.
Şimdi annemin yeni Vim'i var. Gördün mü?
Peki ya bunu temizler mi?
Elbette.
Güçlü formülüyle yeni Vim çok az deterjanla yağları söker, derinlemesine ve kolay temizler.
Hamburgerlerin izi bile kalmadı.
Annem beğenecek mi acaba?
Hadi oradan şüpheci. Tabii ki beğenecek.
Selam çocuklar.
Ne çabuk döndünüz.
Nasıl geçti? Aa, harika.
Gördün mü? Annem beğendi.
Vim aktif. Bulaşıkta Vim gücü.
Red House'larınız hazır. Milliyet bugün bütün Türkiye'de tükendi. İşte Milliyet'ten Red House için inanılmaz fırsat. Red House için son fırsat kuponu yarın Milliyet'te. Sadece, evet sadece 9 kupon biriktirin, resimli Red House sizin olsun. Sözlüklerin sözlüğü Red House sadece 9 kupona. Resimli Red House her evde olmalı. Yarın mutlaka Milliyet alın.
Merhaba Türkiye, şu anda Ankara'dayız. Bakalım Lever kazançlı alışveriş kampanyası Ankara'da nasıl gidiyor? Şu anda Ordu Pazarı'nın önündeyiz. İşte Lever kazançlı alışveriş amblemi. Hadi gelin birlikte içeri girelim. Merhaba.
Aa, Cansu Akben.
Merhaba. Kazançlı alışveriş yapıyordunuz galiba.
Tabii, Omomatik aldım, bir seferde 100 puan kazandım.
Çok iyi. Başka neler aldınız?
Revart aldım, Lüks aldım, Bim aldım. Hepsi 150 puan ediyor.
Harika. Size bol kazançlı alışverişler diliyorum.
Sağ olun.
Siz de Lever kazançlı alışveriş kampanyasına katılın. İkinci alışverişi bedavaya getirin. Daha çok puan toplayın, daha çok kazanın. Görüşmek üzere.
Türkiye kazanıyor.
Ben beyaza beyaz demem, duru beyaz olmayınca.
Duru sabun, duru sabun, çok sabun.
Solo tuvalet kağıdı ne kadar emici olabilir? Ya, Solo bu kadar emici olabilir. Solo tuvalet kağıdı hem yumuşak hem hesaplı. İhracatı yapan bilir. Mesela adetleri bileceksiniz.
Прекрасно. Прекрасно. Прекрасно.
İhracat yapan bilir. Pamuk Bank'ın ihracatımıza verdiği destek 20 trilyonu aştı. Sizin tasarruflarınız sayesinde. Bankanızdan daha fazlasını isteyin. Pamuk Bank. Genç Pamuk Bank.
Sana okul şenliğinden 100 bilgisayar. Katılın, kazanın. Rüyanız gerçek olsun.
Çok iyiydik. Şampuanlarda da yeni bir numara olsa artık he.
Senin saçını mı düşünecekler?
Elindekiyle idare et işte.
Bunlara boş verin. Rakipsiz şampuan Rejoice yeniden yaratıldı. Muhteşem saçlar için ilk saça özel kremli şampuan. İdeal şampuanla bir değil, birçok saç kremi bir arada. Yeni Rejoice'la saçlar eskisinden daha kolay taranıyor.
Saçlarım adam gibi şekle girdi.
Saçlarım müthiş havalı oldu. Harika.
Herkesin saçları yumuşacık ve ahenkle dans ediyor. Yeni Rejoice, rakipsiz, eşi benzeri yok.
Yılın fotoromanı gençliğin sevgilisinden Burak Kut ilk fotoromanını çevirdi. Benimle oynama.
Gerçek hayatımdan kesitler ve ilk fotoromanım. Tabii ki Hürriyet'te.
Bu fotoromanı Burak Kut'la birlikte yaşayacaksınız, elinizden bırakamayacaksınız.
Bu fotoromanı sakın kaçırmayın.
Benimle oynama. Yarın Hürriyet'te.
Ben beyaza beyaz demem, duru beyaz olmayınca.
Duru sabun, duru sabun, çok sabun.
Ucuz deterjanlar gerçekten ekonomik midirler?
Pril'le karşılaştırıldığında hayır. Pril hepsinden daha ekonomik. Çünkü hepsinden daha güçlü. Bakın, Ayşe'ye iki şişe ucuz deterjan yetmezken bana bir şişe Pril yetiyor. Çünkü Pril'in birkaç damlası en zor yağları bile kolayca çözüyor. <laughs> İşte Pril farkı. Bir şişe Pril'in gücü, iki şişe ucuz deterjana bedel.
Prille pırıl pırıl, üstelik ekonomik.
Güzel bir kup bardağı değil mi? Kartdor size hediye ediyor. İstediğiniz çeşit 2,5 veya 1 litre Kartdor alın, hediyenizi anında alın. Nefis bir lezzet ayrıcalığı. Gelin de bardakları çoğaltmayın.
Red House'larınız hazır. Milliyet bugün bütün Türkiye'de tükendi. İşte Milliyet'ten Red House için inanılmaz fırsat. Red House için son fırsat kuponu yarın Milliyet'te. Sadece, evet sadece 9 kupon biriktirin, resimli Red House sizin olsun. Sözlüklerin sözlüğü Red House sadece 9 kupona. Resimli Red House her evde olmalı. Yarın mutlaka Milliyet alın.
Harika bir dünya. Algida'dan Carte d'Or. Meyve parçacıklarıyla bezenmiş muhteşem dondurmalar. Doğal lezzetlerin el değmemiş saflığı. Yoğun ve nefis. Carte d'Or. Dört mevsim boyunca muhteşem bir ikram.
Carte d'Or, nefis bir lezzet ayrıcalığı.
Lever kazançlı alışveriş kampanyası başladı. Siz de katılın, ikinci alışverişi bedavaya getirin.
Türkiye kazanıyor.
Hanımlar, küçük Ariel'i biliyorsunuz. Şimdi Ariel ailesine büyük Ariel de katıldı. İşte Ariel Matik. Ariel Matik'in temizleme gücünü görmek için iş başına denizcilerden hazırladığımız beyaz üniformaları giymelerini istedik. Bakın şu kire. Islak halat lekeleri, makine yağları gün boyunca üniformaların içine işliyor. Şimdi Nüket Hanım Ariel Matik'i deneyecek.
Aa, bu Ariel büyük.
Evet, Ariel Matik. Yeni.
Karşılaştırayım bakayım, benimkinden iyi mi temizleyecek?
Devamlı kullanın, görün. Şimdi teftiş zamanı.
Benim deterjanımla yıkananlar. Eh, yağ lekeleri ancak bu kadar çıkar.
Bir de Ariel Matik'le yıkananlara bakın.
Temiz gibi görünüyor ama bir de yakından inceleyeyim. Aa, bunlarda hiç leke kalmamış. İnanamıyorum. Ariel Matik tertemiz yapmış.
Ariel ailesinin yeni üyesi Ariel Matik. Sözde değil, özde temizlik.
Emlak Bankası benzersiz konut projeleriyle öncü çizgisini sürdürüyor. Eksiksiz altyapıları, mükemmel sosyal tesisleri ve özgün çevre düzenleriyle 2000'li yılların yaşam standardını sunuyor. Bugünlerde Emlak Bankası konutlarından bir ev almakla hem çok değerli bir yatırım yapacak, hem kendinize yeni bir yaşam armağan edeceksiniz. İstanbul Bahçeşehir, Ataşehir, Sinanoba, Mimaroba, Ankara Bilkent, Konutkent, Etlik, Elvankent, İzmir Mavişehir, Gaziemir ve Adana evlerinde bunca üstünlüğü, bunca kolaylığı ancak Emlak Bankası verebilir. Peşin alımlarda %23,63'e kadar indirimler. Yuva kredisi faiz oranlarında özel indirimler. Yalnızca bu dönem satışlarımız için. Haydi Emlak Bankası'na. Çünkü şimdi zaman, ev zamanı.
Doğru yatırım, eve yatırım.
Emlak Bankası.
Dokunun.
Yumuşacık. Mis gibi. İşte bu benim Vernel'im.
Hayır, bu yeni Vernel.
Yeni Vernel kalıyor ama siz gidiyorsunuz. Yumuşacık olsun Vernel'leyin, mis gibi koksun.
Üniversite yarışında son etap. ÖSYM tarafından hazırlanan taban puanlar ve boş kontenjanlar yarın Milliyet'te. Yarın mutlaka Milliyet alın.
Signal Ultra sistemle 6 ay sonra bile sağlıklı diş ve diş etleri. Buna o kadar inanıyoruz ki size paranızı geri ödeme garantisi veriyoruz.